Çevrilmiş bir akrep kendini zehirler bengemesi var. Devrimci hareket e, güçlendikçe e, böyle bir e, benleme yapmıştı. Yapmışlardı. E, şimdi diyorum ki ben P K K P K K hareketi kararlı şekilde, e, kendisi de bahsetti. Kararlı bir şekilde bu hareketi yürütüyor. E, şu anda dedi, işte geçmişteki diğer siyasi hareketlerden teorik, teorik düzeyde bayağı üst düzeyde olan şeylerle e, bir kısmı da bu hareketin içerisiyle bütünleşmiş, bütünleşmiş durumda. Acaba bu rüzgarın belirlemesiyle bu P K K hareketinin bir özdeşleşmesi mi oldu diye e, soruyorum.
Şunlardır, bunlardır. Hani bunlar biraz kabaca olacak ama kandırmaca niteliğindedir falan. Hani bundan bahsettik ama alternatif bir çözüm tam ortaya koyamadık gibi düşünüyorum ben. Ee, e, Bre Sinan e, Herhat'i, Serçavat'i bir sorum da size olacak. Ee, şimdi Sinan Bey, e, diyoruz ki işte e, Kürt Ulusal Hareketi bugün hani Kürdistan'da artık bir temsilci konumundadır. Ee, ama hani Türkiye şeydeki komünistlerden hani bir eksiklikten bahsettiniz. Şimdi ben şeyi merak ediyorum, hani gerçekten e, Kürt Ulusal Hareketi'ne verilen destek hani canı gönülden midir? Hani mesela şeydir, bu en son ZAP operasyonu sırasında birçok yapıdan işte H P G'ye resmi açıklamalar yapıldı. Parti kanatları açıklamalarını yaptı. Dediler biz hani sizi destekliyoruz, işte şudur budur. Hani birçok şey bize inandırıcı gelmedi, dostça gelmedi. Peki yani siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkürler.
Çiftli Bey olacak. Az önceki konuşmasında e, sevgili Sinan hocamız şöyle bir şeye değindi. E, Türkiye Devleti e, Kürt sorununun çözümü noktasında herhangi bir dış müdahale olmadan, herhangi bir gözlemci olmadan bu işi çözmek, bitirmek kaygısını gidiyor dedi. E, ben buradan bir soru yöneltmek istiyorum. E, özellikle Obama ile birlikte e, A B D'nin e, Türkiye politikasında ve dış politikadaki değişimlerini nasıl yorumluyorlar kendileri? Çünkü Obama e, ülkemize geldiği zaman iki şeye özellikle vurgu yaptı. Birinci vurgusu şuydu: e, Ermenistan sınırını açın, Kafkasları işaret ediyordu böyle demekle. İkincisinde ise D T P'yi irade olarak görmek zorundasınız. Bu sorunu D T P ile çözeceksiniz, P K K ile değil. E, buradaki amacı da yine e, Türkiye Devleti'ni kendi direktifleri doğrultusunda yönlendirmekti Kürt sorununun çözümü noktasında. E, çünkü şöylesi bir şey, özellikle Obama'dan sonra D T P'ye yapılan operasyonlar e, ve gelişen süreç bize bir şeyi gösterdi. En azından e, ben öyle Düşünüyorum. Ve yapılan operasyonlar D T P'nin ehlileştirilmesine ya da şöylesi bir şey, e, P K K'yi halktan kopartamaz, e, ne yapmak zorunda? Halkı P K K'den kopartmak zorunda ve bu durumda da şöyle bir şey ortaya koymak zorunda. E, P K K'ye alternatif bir Kürt iradesi olarak D T P'yi sunmak ve bu operasyonlarla birlikte de D T P'yi alternatif bir Kürt iradesi olarak ortaya koyarken e, şunu gösterme, özellikle D T P'nin daha P K K'nin yönlendirmesi, koordinasyonu doğrultusunda hareket eden devrimci kanadının tasfiyesi ve daha masaya oturulur, daha kendi direktifleri, kendi yönelimi doğrultusunda bu sorunun çözümüne masaya oturtabileceği kanadı bırakma konusunda bir şey olduğunu düşünüyorum. E, bu konuda e, sevgili Sinan Çiftyürek ne düşünüyor merak ediyorum. Bu sorun buradan olacak. Özellikle dış güçlerin müdahalesi olmadan e, bu işin çözülebileceğini mi ya da işte böyle bir sürecin mi gerçekleştiğini düşünüyor ki ben öyle olmadığını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Emperyalist efendilerin yönlendirmesi olmadan ya da onların direktifleri olmadan en azından T C'nin ya da Türkiye Devleti'nin e, hiçbir adım atmayacağı kanısındayım.
Genel bir eleştirisini yapmaya çalıştılar kendileri.
Teşekkür ederim.
Keza dün Temel Demirer ve bir önceki gün Emrah Cilasun da bunu yapmıştı. Orada bir yöntemsel hatalar olduğunu belirtmek istiyorum öncelikle. Şimdi komünistler e, politik hat izlerken burjuva demokrasisine sırtlarını yaslamazlar ya da burjuva demokratik sınırlar içerisinde tamamen bunun üzerinden kendilerini ikame etmezler. Fakat demokrasi kavramı sizin söylediğiniz gibi burjuvazinin uzattığı şeker ya da burjuvaziden bahşedilmiş haklar değil, tam aksine halkların tabandan gelen kazanımları sonucu şekillenen haklar. Yani bugün bir toplantı, bir yürüyüş olsun, bir Kürtçe yayın çıkartılması e, ya da farklı bir süreç. Yani dolayısıyla burada bir birikim var, tabandan gelen bir birikim var ve mücadele var. Dolayısıyla demokrasi sizin anlattığınız gibi kendiliğinden burjuvazinin öne sürdüğü bir şey değil. İkincisi, Kürt hareketine yönelik şey söylediniz. Tabii Kürt hareketinin bugünkü politik durumunu salondaki pek çok kişi de eleştirebilir, kurum da eleştirebilir, anlaşılır. Fakat genel yönelim bunlar taktik midir, strateji midir? Bu konuda çok kesin yargılarınız var. Ben buna anlam veremiyorum. Yani neden bu stratejik olsun? Bir hareket ayrı bir devlet kurmak talebiyle dahi olsa bunu açıktan dillendiremeyebilir. Yani daha farklı bir demokratik özerklik demesi halel getirmez onun mücadelesine. İkincisi, madem demokratik özerklik lafına çok taktınız, Zapatistaların otonomi talebini önemsiyorsunuz ve destekliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Burada bir çelişki yok mu? Birbirinden kopuk mu anlıyorsunuz olguları? İkincisi, program sorununa bakarak bir hareketi mahkum etmek ya da onu taçlandırmak çok mekanik bir değerlendirme tarzıdır. Reformist bir hareket programında ben reformistim demeyeceği gibi bu anlamıyla komünist bir hareket de bazen programı çok daha gerilerde seyredebilir. Bu onun programatik bir hatasıdır. Ama bu toplamda harekete mal edilemez. Teşekkürler.
Öne doğru gelelim. Buradan bir arkadaşımız söz istiyor.
Diğer e, konuşmacılar da tabii ki cevap verebilirler. Sibel Hocam e, Avrupa müktesebatından bahsetti, çeşitli bildiri ve sözleşmelerden bahsetti. E, bugün Ulusal Hareket'in ya da D S P'nin formüle ettiği şekliyle demokratik özellik tanımlamaları ve bunun yerel yönetimler üzerinden bir içeriğini dolduruşları var. Bunu bu Avrupa müktesebatı özgürlüğünde e, çakıştığı, ayrılaştığı noktalar üzerinden nasıl değerlendirmek gerekiyor? Yani buna nasıl bakmak gerekiyor? Sınıfsal içeriği açısından, belki de A B içeriği açısından.
Yüzyıldaki e, hareketleri, ulusal hareketleri devrimci birer çıkış olarak değerlendirdiniz. E, işte Çin devriminden, Rusya devriminden, Küba devriminden bahsettiniz. Fakat yirmi birinci yüzyıl için e, hani bir yavaşlama, bir ölü toprağa serpilmiş e, belirlemeleri yaptınız komünist hareket için. Fakat e, bugün Uzak Doğu'da, Hindistan'da, Nepal'de, Filipinler'de, Peru'da büyük canlanmalar var ve oranın e, komünist partileri o bölgede birer güç olduklarını e, deklare ediyorlar. Yani bunu e, açıkça ortaya koyuyorlar. Bu konuda pek değinmediniz. O konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Diğer arkadaş.